Merhaba arkadaşlar. Bir SSANGYONG Torres EVX uzun yol videosuyla da beraberiz. Şu anda evden şarjımızı tamamladık. 470 kilometre menzil gösteriyordu. Şimdi şehir içerisinde biraz agresif sürüş yaptık. Ondan dolayı 17.7 kilometre yol almışız. 450 kilometre menzil gösteriyor. Şimdi şu anda %96'da 17.7 bir ortalamamız var. Tam kilometremizi tutturmuşuz. Şimdi Sivas'tan 1250 rakımlardan Amasya Borabay'a gideceğiz. Amasya Borabay'da kamp yapacağız. 2 yetişkin, 2 çocuk olmak üzere ve bagajımız full dolu olacak şekilde yola çıkacağız. Size tüketim verilerinden ara ara yolda bilgiler vereceğim. Çünkü yolda çıkacağımız rampalar olacak, Çamlıbel olacak, inişlerimiz olacak, rejenerasyonu kullanacağız. Bunun sonrasında ortalama ne kadar yakıt yakmışız ve dönüşümüzde de ne kadar yakıt yakmışız onu göreceğiz. İyi seyirler dilerim. Gördüğünüz üzere bagajımız full dolu. Çadırımız, eşyalarımız, her şey burada mevcut. Birazdan yola çıkacağız. Dediğim gibi yol güzergahından çeşitli yerlerden size sarfiyatla alakalı bilgiler vereceğim. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, şu anda Çamlıbel geçidindeyiz. Şu anda geçidi geçiyoruz. 1650 metre rakım var ve Tokat il sınırına vardık. Bundan sonrasında inişe geçeceğiz ve bundan dolayı da rejenerasyonda geri kazanımları sağlayacağız. Şu anda klimamız açık. Toplamda 77-78 kilometre yol almışız. Klima açık olduğu için 330 kilometre gösteriyor.
Klimayı kapattığımız zaman bir %10'luk bir artış olacak. Muhtemelen 360 civarında gösterecektir. Yolda giderken video izleyebiliyoruz. Çocuklar arkada çizgi film izliyorlar. Bununla alakalı da ayrı bir video yapacağım. Şu anda ortalamamız 20 nokta, evet, şu anda ortalama 20.7 gösteriyor. Lakin birazdan aşağı indikçe muhtemelen daha da aşağılara inecek. Görüşmek üzere. Şu anda Tokat'tayız. Yaklaşık 118 kilometre yol aldık. 324 kilometre menzil gösteriyor. Ortalamamız da 14.7'ye kadar düştü. Bayağı bir inişte bulundu. Hem Çamlıbel inişi hem Kızıl iniş. Şu an Tokat merkeze geldik. Navigasyonda 1 saat 54 dakikalık yolumuz gözüküyor. Hız sabitleyici kullanıyorum. 100 kilometre hızı sabitledik. Hiç 100 kilometrenin altına düşmedik. Yer yer üstüne çıktığımız da oldu. Şu anda Tokat merkezdeyiz dediğim gibi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda Niksar'ı geçtik. Taşova'ya doğru yol alıyoruz.
Abi şu videoyu durdursana.
73 kilometre yolumuz kaldı. 1 saatlik bir yolumuz var. 175 kilometre yol almışız. 308 kilometre menzil gösteriyor. Yani 483 kilometre şu anda göstermiş olduğu 470 kilometrenin de üzerine çıktık. Ortalamamıza bakalım. Ortalamamız 14.6. Tabii dönüşte bundan bayağı bir fazla olacak. Gördüğünüz üzere yine 100 kilometreye sabitledik. 100 kilometre sabit hızla gidiyoruz. Adaptif cruise'u kullanıyoruz. Yollar çok güzel. Biz sadece Niksar'da gidiş dönüş bir yol var. Onun haricinde hep duble yollar zaten. Ondan dolayı herhangi bir şekilde bir sıkıntımız olmuyor. Adaptif cruise kontrolü de çok güzel bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar Borabay'a geldik. Yaklaşık 3 saat 20 dakikalık bir sürüşümüz oldu.
Toplamda gördüğünüz gibi 246-247 kilometre yol yaptık. 197 kilometre menzilimiz gözüküyor. Klimamız hep açıktı. Ortalama 66 olduğuna bakmayın. Bu şehir içiyle beraber bu şekilde düşük oldu. Onun harici dediğim gibi 100'ün altına hiç düşmedik. Hep 100'ün üstünde, 100 ve 100'ün üzerinde seyrettik. Genel itibariyle 100 km hızı sabitledik. Bu gidiş geliş yolumuzda part 1 olarak paylaşacağız. Part 2'de de hem Borabay'ı tanıtacağız hem de Borabay'dan Sivas'a dönüş yolumuzu, ne kadar yaktığımızı, bunları paylaşacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.